Gündemle devam edecek ve gündemde yazın artan hırsızlık olayları olacak.
Yaz ayları geldi, sıcaklıklar arttı. Vatandaş da evinden adeta kaçarcasına tatile gidiyor. Bu da hırsızlara gün doğmasına sebep oluyor. Peki neler yapmak gerekiyor tatil yerinde rahat etmeniz için? E, tatile çıkmadan önce ne gibi tedbirler almak gerekiyor evde? Bugün gündem programında bunu işleyeceğiz. Yanımızda Anahtarcılar ve Çilingirciler Odası Başkanımız var. Hasan Polat. Merhaba efendim, şöyle alabilir miyim sizi? Efendim, İçimizin rahat etmesi için, içimiz rahat bir şekilde evi terk etmek için öncelikle neler yapmak gerekiyor acaba?
Merhabalar efendim. Öncelikle e, tatile giderken tatile giden e, tatilcilerimize iyi tatiller diliyorum. Üzücü bir haberle e, geri dönmemek için mutlaka emniyetlerini çok iyi bir şekilde almalarını rica ediyorum.
Hı hı. Elbette. Mesela neler yapılabilir evin içinde evi terk etmeden önce?
Şimdi kesinlikle, kesinlikle e, çok iyi bir çelik kapı olması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer ki çelik kapıları normal bir kapıysa bunlarla ilgili çok güzel e, aparatlar üretiliyor. Bu aparatlardan taktırabilirler.
Hı hı.
Ucuz alarmlar var, onları taktırabilirler.
Hı hı.
E, en azından meslektaşlarımızdan, anahtarcı mahallelerinde mutlaka anahtarcı meslektaşlarımız vardır.
Hı hı.
Onlardan e, bilgi alabilirler.
Hı hı. Peki evin e, yaşanırmış gibi gösterilmesi gerekmiyor mu efendim bir taraftan?
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü hırsızlar yaşanmadığını anladıkları an aslında eve giriyorlar.
Şimdi evet. E, şimdi öncelikle mutlaka tatile giderken komşularına evlerini emanet etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
E, gittikleri yerin telefonlarını mutlaka tanıyoruz, evet.
Evi tanıyorlarsa komşularını, değil mi? Hı hı.
Şu anda aile ilişkilerinin, komşuluk ilişkilerinde e, üzülerek de söylüyoruz, e, bittiği bir dönem.
Hı hı. Hı hı.
Zaten e, çok iyi bir komşu, çok iyi bir kapıdan, çok iyi bir alarmdan çok çok iyidir.
Hı hı.
Bunu zaman zaman biz e, çekimlerde arkadaşlarımıza anlatıyoruz.
Hı hı.
Mutlaka kapılarını kilitlemelerini iki defa, yani kaç tane kilit varsa tamamını kilitlemelerini, posta kutularını, posta kutularını komşularının boşaltmalarını, bir tane en azından küçük bir ampulün yanmasını, perdelerin açık olmasını.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi hırsız üç gün aynı yerden geçer, perdeler hep kapalıysa buranın kimse olmadığını anlayabilir.
Tabii ama bizde evi kapatmanın bir gereğidir aslında perdeleri indirmek, değil mi? Maalesef öyle.
Ama maalesef öyle de onun için e, bazı önlemleri de en azından caydırıcı önlemleri ev sahipleri almak zorundadır.
Zorunda.
Evet.
Peki biraz da o önlemlerden konuşalım. Uygulamalardan da bahsedeceğiz. Hırsızlara dikkat dedik ama neler yapmak gerekiyor? Ne tür önlemleri almak gerekiyor? Teknisyenimizle konuşacağız. Vahap Bey'le birlikte konuşacağız. Burada e, uygulamalı olarak da göstereceğiz aslında bir anlamda. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba.
Siz neler önerirsiniz tatilcilere? Şu anda tatilde olanlar vardır belki, izleyenler vardır. Evlerini daha güvenli hale nasıl getirmeliydiler?
Vallahi her e, ev sahibinin bir anahtarcıya uğrayıp Onların gelişmiş, geliştirmiş olduğu ürünlerden evlerine taktırmayı tavsiye ediyorum.
Hı hı. Tatile çıkmadan önce.
Tabii kesinlikle tatile çıkmadan önce semtlerindeki anahtarcıya uğrasınlar. Anahtarcıdan bu konuda daha detaylı bilgiler alırlar. Biz de buradan hatırlatmalar yapalım. Bu ürünler neler tercih edebilirler. Bu konuda da size ufak bir şeyler göstereyim burada.
Tabii.
Şimdi normalde bu çelik kapıların içerisinde beş altı santimlik bir alan vardır. Burada bunlar esnediği zaman hırsız levye ile zorlandığında içeride dönme yapar. Şu şekilde aparatlar vardır. Bakın buradan geçtiği zaman şöyle hem bu kilidi muhafazaya alır hem de buradaki barelin bu şekilde kırılmasını önler.
Şu andaki çelik kapılarda aslında bu yok. Çoğu evde yok değil mi?
Çoğu, çoğu evde yok.
Ekstra bir aparat.
Ekstra bir apart. Biz bu tür hırsızlıklara çok e, gittiğimiz için emniyetinde bize tavsiyeleri var bu konuda, bu kilitleri nasıl güçlendiririz diye. Biz böyle üç vidalı e, kare rozet ürettik. Bu e, bütün anahtarcılarda var, bizde de var. Bunu e, herkesin kapısına taktırmayı e, tavsiye ederim. Evet.
Aha.
Şimdi bunun takılmış olarak e, gösterelim.
Da görelim. Onu da görelim.
E, burada bakın bir anahtar şeyin e, hırsızın zorlayarak açtığı bir kapı var burada. Şimdi e, şu tür önlemleri aldıklarında burada göstereyim. Bakın.
Hemen görelim.
Şimdi burada e, bu
Bu az önce yaptığınız şeyin uygulaması değil mi buradaki?
evet uygulaması böyle bir e, kare çelik demirle e, kapının kart veya tel levye girecek şeklini komple aşağıdan yukarıya e, kadar kapatıyoruz.
Kapatıyorsunuz. Hı hı. Bunu e, sağlayabiliyor muyuz efendim anahtarcılardan?
Tabii bunların hepsi anahtarcılarda var. Ee, koruma demiri dediklerinde anahtarcı, mahallesindeki anahtarcı herkeste var bu. Bu e, üç vidalı kare demirleri de anahtarcılarda var. Bunların bir özelliği, bunun dört tane görevi var. Bareli kırma görevi, ana kilidi koruma görevi, arkadan emniyet kancası ve emniyet kelepçesi olarak da e, bunu kullanabilirler. Şimdi bunun arka taraftan e, bu tabii
Da görelim. Oradan da görelim efendim. Nasıl bir koruma sistemi olduğunu görelim.
bakın burada e, bu kapının e, burada bir T'si vardır. Bu karşılığında da e, tam sıfıra sıfır otur. Dışarıdan levye ile zorla, bu dönmez efendim de e, montajlı burada.
Biraz şöyle çevirelim efendim. Hı hı.
Dışarıdan levye ile zorladığı zaman bu kanca buraya geçtiği zaman kesinlikle dışarıdan esnemeyi ortadan kaldırır.
Hı hı. Hı hı.
Levye girmediği için de bu kapı kesinlikle açılmaz. Bu da aynı zamanda bir emniyet e, kelepçesi görevi yapar.
E, mevcut kelepçeler e, zamak olduğu için bu çeliktir. Asla bunu kırma gibi, zorlama gibi bir şekili olamaz. Yani bunu herkesin tatile gitmeden önce bir anahtarcıya uğraması, özellikle anahtarcılar odasına üye ve ehliyetli anahtarcılara uğramasını e, tavsiye ediyorum.
Tavsiye. Ama şimdi anahtarcıları çok, e, çilingircileri çok e, acil zamanlarda çağırıyoruz biz. Evlerimizde anahtarı unuttuğumuz zaman ya da herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığımız zaman. Dolayısıyla hiç kimsenin aklına herhalde onu sorgulamak gelmiyordur o anlarda. Ne yapmak lazım aslında?
Şimdi az, yani orada e, biraz da komşuların duyarlı olup e, komşusunun kapısının birileri geldiğinde bir kapıyı açıp e, en azından ne yapıyorsunuz kardeşim demesi lazım. Yani burada anahtarcı meslektaşlarımızı da biz seminerlerde de anlatıyoruz. Genelde kapı açmalara gittiğinizde karşı komşuya sorun, bu kapı bunun mu? Çünkü şu da olabiliyor. Art niyetli insanlar anahtarcıyı götürüyor ve e, tanımadıkları bir kapıyı da açtırabiliyorlar. Burada oda görevlileri e, sık sık uyarılarda bulunuyor. Tutanak tutun, kapı açma tutanakları tutun ve anahtarcılara, komşuya, yöneticiye sormadan o evi açmayın diyor. Bilinçli anahtarcılar da bunu yapıyor. Ama e, bu konuda tabii ki insanların başı acil durumlarda acil hemen gelin kapımı açın dediklerinde anahtarcı geliyor, bir şekilde kapıyı açıyor. Ama burada e, yine açtıracak kişinin de e, bunun e, detaylarını sormasında fayda var.
Lazım. Peki burada bir de piyasadaki en kalın neredeyse çelik kapı var değil mi efendim? Bu kapı da öyle bir kapı. Ee, buna güvenilebilir mi?
Tabii bu e, güvenli bir kapıdır. Bunların içerisinde trapez e, saclar vardır. Yani birçok kapıda burası boştur. Yani e, ama bu kapılar güvenlidir. Önde e, on dörtlü sistem denilen kilit modelleri vardır. E, bu kapılarda eğer varsa, içerisi trapez saclıysa bunlara e, güvenilebilir. Ama piyasada daha ucuz, daha e, işçilikten kaçınmış ucuz kapılar var. Bunlardan kaçınmalı. E, yani
Böyle bir kapının maliyeti nedir efendim vatandaş?
böyle bir e, kapının maliyeti iki iki buçuk civarındaki bir kapılar e, ideal bir kapıdır. Ama e, daha düşük fiyattaki kapıları e, tercih etmeleri e, bence biraz daha risk almak demektir. Yani o tür kapıları olan kişiler de çare yok değil. İşte bu tür emniyet e, kancaları ve emniyet kelepçelerini alınarak bunları e, ortadan kaldırabilir.
Evet. Peki böyle bir kanca taktırmanın efendim maliyeti nedir? Şunu taktırmak gerekiyor değil mi? Herhangi bir şekilde buradan kartla veya başka bir şeyle, levyeyle girilmemesi için nedir maliyeti?
Şimdi şöyle bir sistemi taktığı zaman yüz elli iki yüz lira civarında montajı dahil bir e, ücret öder. Ama beş yüz liralık kapısı iki buçuk milyarlık kapı değerinde garantiye alınır.
Garantiye alınır.
Yani iki buçuk milyar e, çok yüksek fiyatlı bir e, kapı yerine yüz elli iki yüz lira bir harcama yaparak aynı güvenliği sağlayan bir kapı oluşturmuş olurlar mevcut kapılarında.
Bir de bunun da fiyatını öğrenelim efendim. Hem ön taraftan hem arka taraftan o da bir
Bunun e, fiyatı kırk lira civarında.
çok ucuz
E, bunun fiyatı da yine otuz beş kırk lira civarında. Montajı ile beraber yüz yüz elli lira civarında e, bir iş çıkıyor, evet.
bir iş çıkarıyor. Peki, teşekkür ediyoruz. Ee, biraz da e, yine Hasan Bey'e dönelim ee, ve kime güveneceğiz diye soralım efendim size. Çok acil durumlarda çağırıyoruz gerçekten anahtarcıları. Onların e, denetimi nasıl yapılıyor mesela?
Şimdi zaman zaman biz seminerler veriyoruz, toplantılar yapıyoruz. Ee, genelde şimdi e, yaptırım olmadığı için biraz biz buradan muzdaribiz. Normalde bütün meslektaşlarımız yaka kartı takmak zorundalar. E, tutanak tutmak zorundalar. Ama e, bazı esnaf arkadaşlarımız ticaret odasına kayıtlı olduğu için, yani bizim odamızın hiçbir yaptırımından faydası, faydalanmadığı için, bilmediği için e, müşterilerimizde zaman zaman tutanak tutulacak dediği zaman sanki e, kayıt altına alınıyormuş gibi algılayaraktan tutanak tutmasına karşı çıkmasının ismi yazılı değil.
Kayıt altına alınıyormuş gibi.
Acaba üç numara beş numara derken birisine basıyorsunuz, kim o diyor. E, e, benim diyorsunuz, Hasan diyorsunuz, hiç e, siz kimsiniz demiyor. E, ben şunu söylüyorum. Tamam, içeriye girdikten sonra en azından komşunuza iyilik yapabilirsiniz. Takip edin beni. Yani bana sorun. Onun için bu şekilde sorulmuyor. E, emniyetin de araştırmasında dört yüz beş tane zili çalıyorlar. dokuz tanesi duyarlı e, tüketicilerimiz diye.
Hı hı.
Zili çalan kişiye kimsiniz diyor. Tanımadığı için kapıyı açmıyor. Geri kalan üç yüz doksan dördü kapıyı açıyor. Şimdi bunlar e, hırsızlara davetiye çıkarıyorlar maalesef.
Hırsıza davetiye çıkarıyor. Evet.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, yaz aylarında hırsızlığa dikkat dedik. Aslında konuyu çok boyutlu ele almaya çalıştık. Hem yapılabilecek önlemlerden bahsettik, hem de e, hem vatandaşların hem komşularımızın belki hem de çilingirlerin hangi duyarlılıkta, hangi hassasiyette olması gerektiğinden de bahsettik. Yine de dikkat diyelim efendim, siz bütün önlemleri yine de alın. Evinize hırsız girmesin, herhangi bir zarara uğramayın.